Merhaba arkadaşlar. Bugün Ejderha Dünyası'nda bir günüm. Merhaba başkanım, merhaba Demir.
Ejderha cenneti, cennete. Merhaba Alper. Merhaba.
Bu bir mod ve içindeki modlar ejderha modu ve totem modu ve istediğimiz zırhı yapabiliyoruz. Vah!
Seni yere bak, yere.
Benim bir sürü totemim var. Başkanımızın da ve Demir'in de.
Gel Alper evde.
Mutlu muyuz?
Evet.
Evet.
Hadi gel Alper. İlk benim evimden başlıyoruz.
Evet, size başkanımızın evini tanıtıyoruz.
Kapı açık. Evet, benim evime geldik. Çok iyi değil. Bu sandığa sakın bakmayın arkadaşlar.
Ne var acaba?
Evet.
Ama bakmayacağız.
Bak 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 ama konuşalım.
Ne? Başkanım, siz bunu ne ara yaptınız?
Siz bana maden Bu ne? Arkadaşlar videonun başlığı bulundu.
Iı, arkadaşlar bu video bayağı çekişmeli olacak anlaşıldı.
Arkadaşlar hiç bilmiyorduk bu arada.
Ama o kadar da uzun sürmesin.
Durun durun ben Hiç bilmiyorduk biz.
Öldürelim mi bunu?
Ben bu oyunları daha önce
Başkanım ama bu video kısa bir video olsun.
Ne bakıyorsun? Yo, yo, yo.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hey, benim dedemle böyle konuşamazsın.
<laughs> Niko.
Başkanım Alper bana kaplumbağa deden dese ben dersimiz beden derim.
Çok çok zekisin ya.
Dersimiz beden olsa şu anda jimnastiğe başlamıştık bile.
Ee,
Ya siz ne yaşıyorsunuz?
ah!
Ben bir dünyalıyım.
Allah Allah. Ben ben galiba uzaylıyım.
Tamam, biz bu dünyada uzaylıları istemiyoruz. Hadi bay bay. Son, son dileğin ne?
Belki sensin uzaylı. Kaçarım hop hop hop. Gel, gel buraya gel gel.
Arkadaşlar size evimi göstereceğim.
Müzeyi de göster Alper. Hadi ben
Tamam, müzeyi de göstereceğim ama ilk önce evlerimizi gösterelim. Ama iki kişinin evini gösteremem.
Alper sen benim evimi daha göstermedin. Gel gel.
He doğru, tam göstermemiştim.
Bakın arkadaşlar burada böyle güzel bir kaktüs bir yer var böyle çıkabiliyor. Evet.
Ben geldim. Çünkü ben
Bu arada hiç yaratıcılığa geçilmemiştir.
Evet.
Evet.
Burada mahzenimiz var. Burada köylülerden ticaret yapıyorum. Burada böyle büyük kitapları var. Çıktı garibanım. Neyse, ee, burada bakın böyle böyle. Ve bak burayı kırdığımızda işte bir yer oyun taşı.
Ve çok fazla emek verdik.
Ama en çok başkanımız emek verdi.
Evet, en çok başkanımız emek.
Neredeyse biz sadece kuvarsları koyduk.
Evet, kuvarsları koymak çok zor oldu.
Evet, buradan çıkabiliriz.
Çünkü kuvarslar neredeyse az, çok az yetti.
Kuvarsları koymak çok zor oldu.
Yetmeyecekti bile. Evet, şimdi müzeyi gösterelim.
Alper, bunun için bana iki demir vermen gerekiyor. Verecek misin? Arkadaşlar için.
Ama benim demirim... Dur, yirmi altı demirim var ama ham demir. Bunları siz ısıtsanız olur mu?
Gel yanıma, gel gel. Allah'ım ya. Gel. Vereyim ben sana, dur yakıt vereceğim. Senin evine geçelim Alper. Gel. Gel gel yakıt koy.
Tamam, koyuyorum başkanım.
Alper yüzüne kapıyı kapatma. Yüzüne kapıyı kapatma.
Girseydin dem. Şimdi on dört tane.
Size çok fena görevler vereceğim.
Şimdi e, gösterirken de lazım.
Alper bu arada dersimiz beden dedim ya. Dersimiz beden dedikten sonra da Yasin kayın mal.
Mal
Başkanım demir sanırım çok garip garip şeyler yapıyor.
Evet, daha garip bir şey söylersen sana hapse atacağım.
Bilmiyorum. Ne, ne yaptım?
Bunu dediğin için hapse at, şaka yapıyorum. Komik bir şaka.
Başkanım size iki demir vereceğim şimdi.
Neden? Demir vermene gerek yok. Zaten çok demir var elinde.
Başkanım alın. Tamam.
O gel. Gel. Gel.
Şimdi müzeyi gösterelim.
Gel.
Müzeyi tam, ay evimi tam yanına yaptım müzenin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada köfte var.
Evet, burada ejderhalar var.
Bir tane
Üçlü kafa nerede?
köftenin çok
Üçlü kafa nerede?
üçlü kapı yukarıda diyebiliyorum.
Oo, bakın arkadaşlar, üçlü kafa. Ve yanında ise Adem Sakata ejderhası.
Şimdi Bir de altı dakika.
Ha, buradaki em, em sandıktaki şeylerle bunları besliyoruz.
Evet de.
Şimdi çıkalım.
Evet de arkadaşlar.
Sadece bunun için iki demir verdik. Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi neyi gezelim? Hapishane. Evet, burada bir tane kişi var.
Ben, benim evimi göstermedim.
Alper gel anayasaları göster. Anayasaları, başkanlık binası.
Tamam.
Sonra
Başkanlık binasından sonra Demir'in evine geçelim.
bir de anayasaları falan göster.
Evet. Dur. Birinci anayasa şurada. Anayasa bir. Madde: hiç kimse başka bir vatandaşın evine izinsiz giremez. Girerse dört Minecraft günü hapishaneye atılır. iki. Anayasa iki. Hiç kimse başka bir kişinin eşyasını çalamaz. Çalarsa on beş gün hapis ve iki gün adada sürgün edilir. Evet, bu üç mü? Evet. Anayasa üç. Eğer bir kişi başkana hakaret ederse beş Minecraft günü hapishaneye atılır. Anayasa ne oldu? Anayasa dört. Bir vatandaş başka bir vatandaşın ejderhasını öldüremez ama eğer ejderha o vatandaşa vurduysa öldürebilir. Ejderha vurmadıysa öldüreni on altı Minecraft günü hapishaneye atır. üç gün adada sürgün edilir. Bayağı kötü cezalarım var. Anayasa beş. Vatandaşlar başkandan izinsiz yapı yapamaz. İzin alması gerekir. Başkan ona bir izin kağıdı vermesi geri vermesi bir kanıttır. Ayrıca sahte izin kağıdı yapılırsa ara araçtan yedi gün sürgün edilir. Ceza ise sekiz Minecraft günü hapishanede yatmak. Ve son anayasa. Anayasa altı. Vatandaşlar kırdığı ağaçları geri ekmelidir. Eğer bir ağacı kırmaya başladıysa yarıda bırakamaz. Ceza iki Minecraft günü hapishanede yatmak. Şimdi üst kata bakıyoruz. Evet, böyle üst katta. Buraya başka, başkan geçiyor. Sandık var. Buraya demirle ben oturuyorum.
Şu an yapı yapmak isteyen var mı?
Ben istemiyorum. Şimdi Demir'in onun evine bakalım. Ve burada başkanımızın dişsizi var. Burası kırık Nether portalı ve Demir'in onun evini bulacağız.
Evet.
Demiringo'nun evini ben en son yarıda kaldığında görmüştüm.
Yok bitti. Değil.
Biraz altın
Birazcık birazcık şeyine dökeceğim.
Altlara da toprak yapmak yerine Demir ben sana şu, yün vereyim, sen bu yünlerle yap.
Kırmızı halı yapacaktım ben bugünlerde.
Tam o oyunlar o halıyla.
Demir halı yerine yün koy.
Hayır. Bak günler belki yetmeyebilir.
Doğru. Neyse. Arkadaşlar Chris ve Kartal da vardı ama onların evine izinsiz girmemiz yasak. O yüzden giremeyiz. Yoksa hapse atılırız.
Alper.
Arkadaşlar yarın devam edeceğim. Bay bay. Kapatıyorum.